Hatay'da sarraflık yapan Ahmet Güney, piyasalarda yaşanan dalgalanmalara karşı altının güvenli liman olduğunu belirterek yatırımcıları uyardı. Güney, gram altının birkaç ay içinde dört bin iki yüz T L'ye yükseleceğini söyledi ve altınla ilgili değerli tavsiyelerde bulundu. Piyasalarda yaşanan dalgalanmalarla birlikte yatırım yapmak isteyen vatandaşlar, yatırım tercihi konusunda tedirginlik yaşadı. Güneyler Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Güney, yılların tecrübesiyle vatandaşlara altın değerinde tavsiyelerde bulundu. Piyasalardaki dalgalanma sürecinde altının gram fiyatının dört bin iki yüz T L'yi gördüğünü ifade eden Güney, altının yaklaşık birkaç ay zirve noktaya tekrar ulaşacağını söyledi. Devlet tarafından ekonomiye yönelik yapılan müdahalelerin piyasalarda etkili olduğunu ifade eden Sarraf Güney, ülkemizde ekonomik süreç istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir kontrolsüzlük anında yeni argümanlarla dizginleri eline almaya çalışan devlet anlayışımız var. Dolayısıyla son günlerde Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla birlikte salı günü itibariyle dolar kırk iki T L'ye, euro kırk beş T L'ye ve altın da dört bin iki yüz T L'ye kadar çıktı. Biz burada algıyı en yüksek zamanda zirve ve orta zirve olarak bu rakamları görürüz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ekonomi durulmaya başlayacak. Durulan ortamdan sonra düşmeye başlayan rakamların tekrar az önce bahsettiğimiz rakamlara yükselmesini bekliyoruz dedi. Yatırım yapmak isteyen vatandaşlar için güvenli limanın altın olduğunu ifade eden Sarraf Güney, tutup da şu tarihte şu rakam görülecek demek uygun değil ama ben çok kısa sürede altının gram fiyatının dört bin iki yüz T L'yi göreceğini söyleyebilirim. Evlenecek ve altın alacak olanlara şunu söyleyebilirim. Ellerinde ne kadar Türk lirası, döviz yatırımı varsa bunları hemen altına çevirsinler. yirmi dört ayar, yatırım altını veya bilezik şeklinde birikim yaparak beklemeye yapsınlar. Daha sonra kuyumcularına gittikleri zaman o yükselen trendi yakalamış olduklarından bu yatırım altınlarını verip pek ala takı altınlarına dönüştürmeleri mümkündür. Bu süreçte doğru kuyumcu tercihi insanların altından kaynaklı kazancını etkileyecektir ifadelerini kullandı. Finans analisti İslam Memiş, altın piyasasında iki bin otuz yılına kadar yaşanacak köklü değişimlere dikkat çekerek, Türkiye'nin ekonomik ve sosyal yapısında büyük dönüşümlerin yaşanacağını öngördü. Memiş, perakende kuyumculuğun büyük ölçüde kapanacağını ve altın piyasasının kurumsal firmalarla zincir marketler üzerinden yönetileceğini belirterek, kapılarınıza veda edin uyarısında bulundu. Türkiye'de altın piyasasında kapsamlı düzenlemeler yapmaya başlandı. iki bin yirmi beşte astar ve çekili altınların satışı yasaklanırken, yatırımcılar için altına kambiyo vergisi getirildi. Bu düzenlemeler, altın alım-satım alışkanlıklarını kökten değiştirecek ve piyasada yeni bir dönemin başlayacağını işaret ediyor. İslam Memiş'in öngörüsüne göre, iki bin otuz yılında perakende kuyumculuğun yüzde seksen oranında kapanacak. Bu durum, küçük esnafın zor durumda kalmasına ve işsizliğin artmasına neden olabilir. Ancak, Memiş'e göre, büyük kuyumcu vitrinleri ve lüks mağazalar yerini küçük sarraf dükkanlarına bırakacak. Memiş'in açıklamalarına göre, altın ithalat yasağı ve kota uygulaması, Türkiye'deki birçok atölyenin kapanmasına ve yurt dışına taşınmasına neden oldu. Kaçakçılıkta ise ciddi bir artış yaşandı. Bu durum, altın fiyatlarının yükselmesine ve tüketicilerin zor durumda kalmasına yol açtı. iki bin yirmi beş yılına girilmesiyle birlikte yeni düzenlemeler devreye girecek.
Astar ve çekili altınların satışı yasaklanırken, bankadan altın alma satımı yapan yatırımcılar için binde iki kambiyo vergisi getirildi. Bu durum, altın alım satımının daha maliyetli hale gelmesine ve yatırımcıların farklı alternatiflere yönelmesine neden olabilir. İslam Memiş'in tapularınıza veda edin uyarısı, gelecekte insanların varlıklarını farklı şekillerde değerlendireceğine işaret ediyor. Memiş'e göre, elinizdeki varlıkların kıymetini bilmek ve korumak, gelecekte hayatta kalmanın anahtarı olacak. Türkiye'de geçtiğimiz hafta ortasından itibaren ana gündem İ B B'ye başlatılan soruşturma ve Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması oldu. Bu gelişmenin ekonomiye yansımaları ise çok tahrip edici oldu. Döviz kurları patlarken borsa adeta çöktü. Merkez Bankası ek tedbirleri devreye sokmak zorunda kaldı ve döviz kurları şimdilik belirli bir seviyede kontrol edilebildi. Tüm bu gelişmeler ise dezenflasyon sürecini yaraladı. Piyasa uzmanları artık enflasyon hedeflerinin tutmayacağını kesin bir dille ifade etmeye başladılar. Ekonomiye yönelik yaşanan bu gelişmeleri altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş değerlendirdi. Ekonominin derin bir yara aldığı görülürken İslam Memiş bu maliyeti de açıkladı. Altın piyasasında beklentilerini de açıklayan İslam Memiş altın yatırımı konusunda önemli şifreler verdi. Yaşananları değerlendiren İslam Memiş, iç piyasalarda ekonomi tamamen frene bastı ve durgunluk oldu. Merkez Bankası faiz indirimlerine başlamıştı ama artık o beklenen hızlandırmayı yapamayabilir. Enflasyon kalıcı olarak düşecekti ama enflasyonda yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Kur tarafında artış beklenmiyordu ama artık dolar kurunda ilk fırsatta kırk bir Türk lirası ve üzerine doğru yükselme olacaktır. Yaşanan soruşturma ve gözaltı krizinin maliyeti direkt seksen milyar dolar ve dolaylı olarak da yüz altmış milyar dolar oldu diye düşünüyorum, dedi. Altın piyasasını yorumlayan İslam Memiş, ons altın şu anda üç bin yirmi üç dolar seviyesinde bulunuyor. Bizim paramıza göre yüksek bir seviye. Ons altında daha düşük seviyeler bekliyoruz. Gram altın tarafında da yükselişler görüldü. Fiziki piyasada dört bin altmış sekiz T L'ye kadar yükseliş oldu ve geri dönüldü. Biz dört bin Türk Lirası seviyesini yılın ilerleyen aylarında bekliyorduk. Ancak bu beklenmeyen gelişmeler hesapları değiştirdi. Gram altın fiziki piyasada Mart ayında üç bin üç yüz otuz beş Türk Lirası ile dört bin altmış sekiz Türk Lirası arasında işlemler gerçekleştirdi. Nakit ihtiyacı olmayanlar altınlarını muhafaza etmeye devam etsinler. İhtiyacı olmayanlar döviz dahil beklemeliler İfadelerini kullandı. Son haftalarda altın piyasaları adeta fırtına öncesi sessizliğe büründü. Ancak piyasa uzmanlarından gelen değerlendirmeler, yatırımcıların dikkatini yeniden altına çevirdi. Özellikle ekonomist Filiz Eryılmaz'ın son yorumları, gram altında yeni rekor seviyelerin konuşulmasına neden oldu. Gram altın beş bin Türk Lirası olacak mı?
Sorusu yatırımcıların dilinde dolaşıyor. Kapalı çarşıda da altın fiyatlarının hareketlenmesi, ons altın ve dolar Türk lirası paritesinin seyrine bağlı olarak gram altının psikolojik sınır olan beş bin Türk lirası bandını görebileceği beklentisini güçlendiriyor. Piyasalarda yaşanan dalgalanmaların ardından gram altının beş bin T L'ye yükseleceği iddiaları yatırımcılar arasında yankı buldu. Ekonomist Filiz Er Yılmaz, T G R T Haber T V'de yaptığı açıklamada kapalı çarşının yeni rekorlara hazırlandığını belirtti ve gram altında beş bin Türk lirası beklentilerinin konuşulmaya başlandığını dile getirdi. Er Yılmaz, gram altında beş bin Türk lirası seviyesinin dillendirilmeye başlaması iddialı görünebilir. Ancak piyasada sürpriz gelişmeler yaşanırsa bu rakamın yakalanması mümkün ifadelerini kullandı. Altın piyasasında gözler her zaman olduğu gibi ons altın fiyatına çevrildi. Er Yılmaz, teknik analizlere dayandırdığı açıklamasında, gram altın, ons altında stabil bir seyir olmasına rağmen rekorlar kırıyor dedi. üç bin altmış dolar seviyesinin güçlü bir direnç noktası olduğuna dikkat çeken uzman, ons altında üç bin yüz kırk dolar hedefinin de masada olduğuna işaret etti. Bu seviye aşıldığı takdirde gram altın fiyatlarının da yukarı yönlü hareket edebileceği belirtiliyor. Altın yatırımcılarının radarında yer alan bir diğer önemli konu ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararı oldu. Er Yılmaz'ın analizine göre Fed'in enflasyonu geçici olarak değerlendirmesi ve iki bin yirmi beş yılı içinde üç faiz indirimi öngörmesi altın fiyatlarının yukarı yönlü hareketini destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizlerin düşmesi, doların değer kaybetmesine ve yatırımcıların güvenli liman olan altına yönelmesine sebep olabilir. Bu durum, gram altının yükselme ihtimalini artıran unsurlar arasında yer alıyor. Uzmanlar, Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere dünyada süregelen jeopolitik gerilimlerin altın piyasalarını desteklendiğini vurguluyor. Er Yılmaz, savaşta barış ihtimalinin düşük olduğunu belirterek, Moskova, savaşın başındaki hedeflerinden vazgeçmiş değil. Bu da piyasalardaki belirsizliği ve altının güvenli liman olma pozisyonunu güçlendiriyor dedi. Savaşın etkilerinin sürmesi ve jeopolitik risklerin devam etmesi halinde yatırımcıların altına olan talebinin artabileceği düşünülüyor. Altın fiyatları yalnızca ons altın fiyatına bağlı değil. Türkiye'deki yatırımcılar için dolar Türk lirası paritesi de kritik öneme sahip. Uzmanlara göre dolar T L'de yaşanacak olası sert hareketler gram altını beş bin Türk lirası seviyesine taşıyabilir. Dolar T L'de yukarı yönlü bir trendin oluşması halinde gram altının kısa vadede dört bin beş yüz Türk lirası üzerini görmesi, ardından da beş bin Türk lirası barajını zorlaması olası senaryolar arasında. Kapalı çarşıda gram altın fiyatları, serbest piyasalardaki fiyatlardan zaman zaman farklılık gösterebiliyor. Er Yılmaz'ın kapalı çarşı hazır vurgusu, piyasada hem fiziki altın taleplerinin arttığını hem de yatırımcıların rekor seviyelere hazırlıklı olduğunu gösteriyor. Kapalı çarşıdaki kuyumculardan alınan bilgilere göre, fiziki altına olan talep son dönemde yeniden artış gösterdi.
Yatırımcılar, özellikle gram altın fiyatlarının dört bin Türk Lirası bandını geçmesinin ardından yeni rekor seviyelere hazırlıklı olmaya başladı. Piyasa uzmanları, özellikle dalgalı dönemlerde yatırımcıların daha temkinli olması gerektiğini vurguluyor. Altın fiyatlarının hem jeopolitik gelişmelere hem de makroekonomik verilere duyarlı olması nedeniyle kısa vadeli kazanç için alım-satım yapanların risk yönetimine dikkat etmesi tavsiye ediliyor. Uzmanlar, uzun vadeli düşünen yatırımcılara ise ons ve gram altın fiyatlarını yakından takip etmeyi, F E D ve dünya genelindeki faiz kararlarını göz önünde bulundurmayı öneriyor.